Kerem fizik yazılısında kütle, hacim, öz kütle nicelikleriyle ilgili doğru yanlış tablosunu aşağıdaki gibi doldurmuştur. Buna göre Kerem bir, iki, üç, dört, beş nolu yargılardan hangisini hatalı işaretlemiştir şeklinde sorulmuş. Kütle temel bir büyüklük mü? Evet, kütle temel büyüklükler kısa muzla formülize edilmişti. K, kütle, I, ışık şiddeti, S, sıcaklık, A, akım şiddeti, M, mol sayısı, U, uzunluk, Z, zaman şeklinde arkadaşlar yedi tane temel büyüklük var. O halde kütle bunlardan bir tanesi mi? Doğru. Doğru işaretlendiği için birincisi doğru. iki. Öz kütlenin uluslararası birim sistemindeki birimi gram bölü santimetre küptür yazılmış. Hayır. Kilogram bölü metre küptür. O halde yanlış dediği için bu da doğru. Ocakta ısıtılan sıcaklığı artan bakır tencerenin öz kütlesi azalır. Arkadaşlar bakırın sıcaklığı arttığında, hacmi arttığından dolayı kütlesi sabitken hacmi artan maddelerin öz kütlesi azalır. Evet doğru, öz kütlesi azalır. Bu da doğru dediği için doğru işaretlemiş. Hata yapmamış. Sıcaklığı sabit saf bir sıvıya ait madde miktarı arttıkça öz kütle artar. Hayır. Sıcaklığı sabit olan saf bir maddenin arkadaşlar, diyelim bunun içerisinde bir yağ olsun. Sıcaklığı Sıcaklığı sabitken yani değişmezken ben onun miktarını artırıyorum. Miktar yani biraz daha yağ ekledim. Hala yağ yoğunluğu sıfır nokta sekiz iken diyelim. Biraz daha ekleyince yine sıfır nokta sekiz olmuş oldu. Yine su için de düşünebilirsiniz. Suyun mesela artı dört santigrat derecede yoğunluğu bir. Yine artı dört santigrat derece yani aynı sıcakta e, yine su ilave ettiğimizde hacmi artar, kütlesi de artar ama öz kütlesi yine aynı kalır, bir kalır. Doğru demiş, öz kütlesi pardon yanlış demiş. Öz kütlesinin değişmemesi lazım. Burada artar dediği için yanlış, hata yapmış. dörtte hata yapılmış arkadaşlar. Şimdi sonucunu da okuyalım. Hacim türetilmiş bir büyüklüktür. Evet, en boy yüksekliğinin çarpımı, yani üç tane boyutu çarpıyorsun. Hacim türetilmiş. Zaten kısa muz içerisinde hacim diye bir bilgi olmadığı için buradan da aklımıza gelebilir. Yani burada öğrencimiz doğru söylemiş. O halde cevabımız arkadaşlar yalnız pardon dört olmalı. Yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yatay doğrusal yoldaki çekicinin çelik halat yardımıyla taşıdığı otomobil şekildeki gibidir. Buna göre çekici ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir? Olabilir. Durgundur. Evet, durgunsa arkadaşlar düşey doğrultuda her ikisi bu şekilde dengede kalabilir. Sabit hız hareket etmektedir. Evet, sabit hız hareket ettiğinde de eylemsizlik dediğimiz olayla karşılaşılmadığı için, yani atıyorum bu araç hızlanınca geriye doğru, yavaşlayınca öne doğru ara-, aracın üstündeki aracın hareket ettiğini gözlemliyoruz. Yani eylemsizliğinden dolayı. E o zaman sabit hızla hareket ederse eylemsizlik olmadığı için, yani cismin hareketinde ve şeklinde bir durum gerçekleşmeyecek. O halde burada da bu şekilde düşey konumda dengede kalmış olacak. Yani sabit hızla hareket ederken de böyle dengede kalabilir.
üç. Hızlanmaktadır. Hayır, hızlanırsa çekici buradaki araç arkaya doğru meyillenmiş olacak. Yani o zaman böyle düşeyde bu çizgi üzerinde bu şekilde kalmamış olur. O halde bu gerçekleşmez. Durgunken ve sabit hızlıyken eylemsizlik kanuna göre düşeyde konumunu korumalı. Onun için cevabımız iki ve üç, pardon bir ve iki, yani D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Belirli su sıcaklıklarının insan cildinde ciddi yanıklar üretme süresi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloya göre yukarıdaki su ısıtıcılarında altmış santigrat sıcaklığındaki suyun insan cildine ciddi yanıklar üretme süresi nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada Fahrenheit cinsinden sıcaklık verilmiş. Biz Fahrenheit cinsinden sıcaklıkları Celsius cinsine dönüştürmemiz lazım veya Celsius'u Fahrenheit'e dönüştürmemiz lazım. Burada haliyle çok fazla Fahrenheit olduğu için Celsius'u Fahrenheit'e dönüştürmek daha mantıklı geldi. O halde arkadaşlar C bölü yüz eşittir Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen dediğimizde Celsius ile Fahrenheit arasındaki sıcaklığı bu şekilde dönüştüreceğiz birbirlerine. O halde bakalım altmış bölü yüz eşittir Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen dersem şuraya arkadaşlar yirmiye bölüyorum üç, burayı yirmiye bölüyorum beş. O halde burayı da beşe bölelim arkadaşlar. otuz altı, şundan çarparsak yüz sekiz. yüz sekiz eşittir Fahrenheit eksi otuz iki dersem buradan Fahrenheit'in arkadaşlar yüz kırk derece olduğunu gözlemliyoruz. Yani altmış santigrat derece sıcaklığındaki suyun insan cildine yanıklı etkilerini görmeye çalışıyoruz. O halde yüz kırk Fahrenheit'ı burada görmemiz lazım. O halde yüz kırk Fahrenheit'ta beş saniyeden az bir sürede arkadaşlar ciddi yanıklar gerçekleşebiliyor. O halde cevabımız e, buradaki beş saniyeden az ifadesi olmalı. Yani C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Bir golf sahasının O merkezi dairesel yatay bölgesinin üzerinde bulunan K ve L golf toplarının şekildeki konumları O noktasından onar metre uzaklıktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Şekildeki konumlarından harekete geçip O noktasında duran K ve L toplarının yer değiştirmeleri eşittir. Yer değiştirme büyüklükleri eşittir arkadaşlar. Çünkü buradaki top bu tarafa doğru yer değiştirecek. Diğer top da sol tarafa doğru yer değiştirmiş olacak. Bunların yer değiştirme büyüklükleri eşit. Çünkü yer değiştirme vektörel bir büyüklük. Yönleri farklı olduğu için hiçbir zaman bunların yer değiştirmeleri bu yönlerde, yani zıt yönlerde hareket ederse yer değiştirmeleri eşit olamaz zıt yönlü olduğu için. Neler eşit olabilir? Yer değiştirme büyüklükleri eşit olabilir. Orada burada yer değiştirme büyüklükleri eşit dememiş, yer değiştirmeleri eşit demiş. O zaman birinci yargı yanlış. iki. K ve L toplarının O noktasına göre konumları eşittir. Konumları da eşit değil çünkü konum vektörel bir büyüklük. Konumun tarifi şu.
Seçilen bir referans noktasına göre, yani burada O'ya göre olmuş oluyor, E, cismin yönlü uzaklığına denir. Yani bu atıyorum bu yönde, yani eksi yönde diyelim bunu on metre uzaklıktayken bu da artı yönde on metre uzaklıkta olacak. Yani eksi on artı on, bunların konumları eşit değil. Konumları eşit olsa zaten aynı konumda olurlar. Aynı yerde olurlar. Konum büyüklükleri eşittir. Bu da yanlış. Şekildeki konumlarından harekete geçip doğrusal yörüngede hareket ederek T sürede O noktasındaki deliğe giren K ve L toplarının ortalama süratleri eşittir. Heh, sürat işte burada eşit. Neden? Çünkü sürat alınan yol bölü zaman. Yani birim zamanda alınan yola eşit. İkisinin de aldığı yol aynı. Çünkü alınan yol skaler bir büyüklük. Vektörel değil. Yani yönü yok. O zaman K'dan atılan ile L'den atılanın aldığı yol on. Bu arada geçen süre aynı T. O zaman ikisi için de on bölü T şeklinde arkadaşlar ortalama süratleri vardır ve bunlar da birbirlerine eşittir. O halde doğru cevap yalnız üç, yani C seçeneği doğru olmalı. Özdeş A B C lambaları, iletken kablolar ve üreteç ile kurulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Devrede sadece K L arasındaki mavi kablo sökülürse ışık veren lamba sayısı N bir, sadece M N arasındaki yeşil kablo sökülürse ışık veren lamba sayısı N iki oluyor. Buna göre N bir bölü N iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda üreticimizin atıyorum burası artı kutbu, burası eksi kutbu olsun. Artı kutbundan çıkan akım buraya geldiğinde bakın bu ana kolda olmuş oluyor. Sonra burada iki tane paralel kol var. Paralel kollar akımlar paylaşıyor. Tabii bu kolda arkadaşlar bir dirençsiz bir yol var. Burada ise dirençli bir yol var. Hmm, akım dirençsiz yolu tercih edeceği için şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bu lamba yanmaz. Bu lamba yanmaz. Hop ne yapacak? Diğer üzerinden geçtik. C lambası ve B lambası başlangıçta yanıyor. O zaman bana K L arasındaki mavi kablo sökülürse demiş. K L arasındaki mavi kablo söküldüğünde arkadaşlar zaten kısa devre yapıyordu bu. Bunu sökersek devrede o zaman B'nin üzerinden sonra A'nın üzerinden sonra C'nin üzerinden geçerek üç lambanın üçünün de yanmasını sağlar. K L arasındaki kablo sökülürse. O zaman N bir için üç diyorum. M N arasındaki kabloyu sökersek, M N arasındaki kabloyu söktüğümüzde arkadaşlar K L kablosu duruyor ama M N arasındaki kabloyu sökersek zaten burası kısa devre olan bir kısımdı. Yani K L'den geçiyordu başlangıçta akım. E, M N'nin arasının sökülmesi herhangi bir şey etkilemeyecek. Yani iki tane lamba yanıyordu. Yine iki tane lamba yanmaya devam edecek. O halde burada B ve C lambaları yandığı için iki lamba yanar, yanan lamba sayısı sorulduğundan cevap arkadaşlar ikisini sağlayan B seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Asal eksenleri çakışık K ve L aynaları M aynası ile oluşturulmuş optik düzenek şekilde gibidir. K aynasına gönderilen I ışını şekildeki bir yolu izleyip M aynasından kendi üzerinden geri yansıyor. Buna göre K L M aynaların türleri hakkında ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradan K aynasına bir ışık gönderdiğimizde asal eksene paralel bir şekilde yansımış. O halde ışığın tersinin özelliği var. O zaman asal eksene paralel ışığı gönderdiğimizde bakın ışığı dağıtmış. He, bu dağıtıyorsa demek ki bu aynanın tümsek ayna olması ve gelen ışığın başlangıçta uzantısı odaktan geçecek şekilde geldiği için asal eksene paralel bir şekilde yansıdığını anlıyoruz. Peki devam edelim. Asal eksene paralel gelen bu ışın L aynasına geldiğinde ne yapmış? Şu noktadan geç-, geçmiş. Yani ışığı toplamış. O halde bu ışığı topluyorsa çukur ayna. Asal eksene paralel gelen ışın çukur aynada odaktan yansıyacak şekilde geçer. Yani o zaman buradaki aynamızın da bir çukur ayna olduğunu anlamış olduk. Gelelim üçüncü aynamıza. Üçüncü aynamıza bakarsak ışık kendi üzerinden geri dönmüş. E neresinden geçecek şekilde gelirse kendi üzerinden geri döner. Aynaya dik gelmesi lazım. Hmm, aynamız o zaman bir tümsek ayna. Tümsek aynanın merkezinden uzantısı, bakın uzantısı merkezinden geçecek şekilde geldiği için bu aynaya dik gelmiştir. Dik gelen ışık da dik kendi üzerinden geri dönmüştür. Yani buradaki aynamızın da tümsek ayna olması gerekir. O zaman birinci aynamız tümsek. İkinci aynamız çukur. Üçüncü aynamız tümsek. O halde üçünü sağlayan seçenek B seçeneği doğru olmalı. Şekil birdeki ipin ucu yukarı çekilip aşağı indirilerek ip üzerinde dalgalar oluşturuluyor. Şekil ikideki hoparlörün ürettiği ses dalgaları hava ortamında yayılıyor. Şekil üçteki dalga leğeninde tahtanın itilip geri çekilmesiyle su dalgaları oluşturuluyor. Buna göre bir iki üç nolu durumlarda oluşturulan dalga çeşitlerinden hangileri sadece enine dalga özelliği taşır? Arkadaşlar dalgalar oluşturulma yöntemine göre ikiye ayrılır. bir. Enine dalgalar, iki. Boyuna dalgalar. Enine dalgalar, şimdi dalgayı düşünelim arkadaşlar. Haliyle yay düşünelim. Yayda başlangıçta yayda bir herhangi bir e, dalga üretmedik. Yani serbest haldeki bir yayı düşünün. Sonra ben bunu yukarı doğru çekip aşağı doğru indiriyorum. Yani şu şekilde bir dalgalar elde ediyoruz. Ve biz buna enine dalga diyoruz arkadaşlar. Yani sarsıntının yönü ile dalganın hareket yönü birbirlerine dik doğrultu ise bunun adı enine dalga. Peki boyuna dalga nasıl oluyor? Boyuna dalga yine bir yayı düşünelim arkadaşlar. Yay serbest halde, yani herhangi bir enerji üretilmemiş. Sonra ben bu yayı sıkıştırıp bıraktım. Sıklaşma ve seyrekleşme, sıklaşma ve seyrekleşme. Bu şekilde Bir e, dalga meydana geliyor. Yani sarsıntının yönü ile dalganın hareket yönü aynı doğrultuda ise buna da arkadaşlar biz boyuna dalga diyoruz. Şimdi bakalım. Birincisinde yukarı aşağı çekip bırakmışız. Sarsıntı yani uygulanan kuvvet yukarı yönde, dalganın hareket yönü buna dik doğrultuda, yatayda, yani o zaman bunlar birbirine dik olduğu için enine dalga olmuş oluyor. Yani birinci dalga çeşitimiz oluyor. Bu enine bir dalgadır. Ses dalgaları arkadaşlar sadece boyuna dalgalardır. Yani ne oluyor burada? Ses çıkardığı andan sonra ortamda basınç etkisiyle sıklaşma ve seyrekleşme gözlemleniyor. Bakın burada sıklaşmalar, seyrekleşmeler aynen burada olduğu gibi. Yani dalganın sarsıntısının hareket yönüyle dalganın hareket yönü aynı doğrultuda ise buna biz boyuna dalga diyoruz. Burada bir boyuna dalga elde edildi. Peki tahtayı ittik. Ne tarafa ittik arkadaşlar? Suyu bu tarafa doğru itti. Burada bir dalgalar oluştu. Dalgaların da hareket yönü, yayılma yönü sağa doğru. Yani titreşimin, sarsıntının yönü ile dalganın hareket yönü aynı doğrultuda ise bakın alttaki gibi boyuna dalga elde etmiş olduk arkadaşlar. Demek ki burada sonuçta boyuna dalga özelliği taşıdığı için cevabımız yalnız bir de enine dalga özelliği taşır. Yani A seçeneği doğru cevap olur diyeceğiz.